Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok hızlı konuşunca böyle video şey oluyor. Arkadaşlar çok hızlı konuşunca videoda sizin bu b b o diye geliyormuş sesim. Anladım sanırım. Neyse, bu videoda çalıya girmeme challenge yapıyoruz. Çalıya girmeme challenge. Top aldım yeni. Ne alaka? Ronaldo deyince aklıma arkadaşım geliyor ya. Neyse, çalıya girdiğim an video biter. Şöyle şunu göstereyim. elli saniyelik video olmaz inşallah. Olmadı. elli saniyelik değil, elli bir saniye. Arkadaşım var ya bir tane böyle çok gıcık. Dalga geçiyor, daha topa vurmayı bilmiyorsunuz diyor. Futbol mu oynayacağınız diyor. İnşallah bu video görmez. Hmm. Ama seviyorum o arkadaşımı. He. Ama dalga geçiyor. O yüzden onu onunla oynamıyorum pek. Ama seviyorum. He. Ama çok sevdiğim değil. Arkadaşlar siz seviyor musunuz arkadaşlarınızı? En sevdiğiniz arkadaşınızın adı ne? Yazarsanız sevinirim. Ben de şey en sevdiğim arkadaşlarım hatta geçen bize geldiler. Onların adlarını yazarım. Yazmam tabii ki de. Nereden yazayım? Özel hayata saygı. Yiyor mu baz? Yiyor mu? Vırılıdı bazıt, vırılıdı kazıt. Şöyle. Sıkıştım. Üç yanımdan kıstırıldım. Edgar team. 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 Team, team, Edgar, team. Team. Sen bana atlasan ben kaçarım ki. Yani gerek yok. Team miyiz Edgar? Team olmak istiyorum ben biriyle. Aa vurdu. Team değiliz. Aga be, buradan bir çıkacak. Çıktı, harbiden çıktı be. Çıkacak dedim, çıktı. Kaçarım ki şuraya filan kaçarım.
O güzel oynuyor herkes ya. Kazanamayacağım. Eksi yiyeceğim. Zaten çalıya da girmedim. Çok zor çalıya da girmemek. Çalıya ateş ettim ama çalıya girmedim. Baza saldırsam ulti atacak bana. Ah be, alamadım bazı. Pardon şeyi. Edgar'ı. Çok güzel maçtı. üç yüz kupalarda böyle maçlar çok nadir olur. Normalde böyle maçlar beş yüz altı yüz kupalarda oluyor. Ben öyle biliyorum. Şimdi üç yüz kupada oluyor. Chester var, ben hiç bulaşmayayım. Ya inşallah şeyde direkt yürüdüğüm an çalıya değeceğim bir yerde doğmam. Az önceki yerden bahsetmiyorum. Bir tane yer var. Ve yürüdüğün bak şöylesin. Arkan duvar, önün çalı, yanın çalı. Ya bir git ya. Zaten zar zor kazanıyorum. İyi bari altıda eksi sıfır. Keşke onuncu olana on kupa verilse. Herkes gazda ölmeye çalışır ve Allah ve en düşük en düşük şeyli karakterini alır. Nedir o? Canlı. Ve böyle her vurduğumuzda, her ateş ettiğimizde insanın canı doluyor. Birinci olmak bir kupaya meal. Şöyle bir de Brawl Stars ama gaza girmek yasak. Şurada mısın? Aldım yükü, aldım çal, çaldım kaç. Çaldım mı? Aldım kaç diyecektim, çaldım kaç diyelim. Girmedim bu arada. Adamın üstüne atlamam gerek de. Giriyordum. Drift attım. Ama bıraktım ben ultiyi. O altıncılık artı artı bir mi verir? He. Tabii üç yüzden az kupa olunca artı bir verecek. Düzgün bir maç yapmak istiyorum. Hop. Aa, Poco. Kesinlikle öleceğim onu. Gel gel öleceğim sana. <laughs> Şakasını diyorum ben. Hemen de alınma Poco. Şöyle arkadaşlar.
Yuh. Hem alt kattan hem bizim kattan bin tane ses geldi böyle. Gitme buradan. Gel. Hüseyin İlhan. Allah. Edgar'ız da öleceğiz be. Neredesin? Ama ultisi dolacak ona vurduğumu. Ya o bana vurdu. Gelin takım takım. Takım takım takım. Takım tamam tamam takımız. Takımız tamam. Abicim sen değilsin bizle. Sen değilsin git. Üstüne atlarım da neyse. Git. Allah Allah üzgünüm üzgünüm aşkım vurdum. Dibime girmeyin bakın. Yakın vuruşçum. A Yükünü alayım derken öldüm. Hala çalıya girmedim yalnız. Video arkadaşlar bitmeyecek. Şunu şöyle yapayım da her an girebilirim. Arkadaşlar video bitmeyecek. O yer işte. O dediğim yer arkan duvar, önün çalı da yanın çalı değilmiş. Onu bilmiyormuşum. mister P alırım ben seni. Aklını alırım. Hop. Şunu kıramadım. Gitme buradan. Hey sen kimsin bana vuruyorsun? Garif. Tamam defol git. Bir de söylüyor Garif diye ya. Oğlum bak. Full yüküm. Yani bir yüküm var. Senin sıfır yükün var ve geliyorsun bana mı dalıyorsun? Senin cidden aklını çalmışlar adam. Bir yüklü Edgar'a sıfır yüklü Edgar atlanır mı? Oh çok iyi, çalıyı kırdı. Çalıya basmam bir şey değiştirmez. Girmem lazım. Kaç. Oy çok iyiydi. Ağlama. İyi. <laughs> Arkadaşlar çok iyiydi. Video bitmiyor. Bay bay.
Geldim. Video bitmiyor arkadaşlar. O hareketten sonra bir daha bitirmeyeceğim. Tamam, team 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 team, tamam. Team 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 team. Çok iyi aldım. Chester'ı Edgar'la aldım. Ah ah.